Trabzonspor'da koronavirüs kabusu 2 futbolcu 1 personel daha pozitif çıktı. Trabzonspor Kulübü, rutin olarak gerçekleştirilen Covid-19 testlerine ilişkin açıklamada bulundu. Bordo Mavili ekipte 2 futbolcu ve A takım personelinde koronavirüs testi pozitif çıktı. Trabzonspor, Covid-19 test sonuçlarını açıkladı. Bordo Mavili ekipte geçtiğimiz hafta bazı oyuncuların test sonuçları pozitif olarak neticelenirken, rutin olarak yapılan testlerde iki futbolcuda daha pozitif bulgulara rastlandığı belirtildi. İki oyuncunun yanı sıra A takım personelinden de bir kişinin testi pozitif çıktı. Açıklanan bu rakamlarla birlikte Trabzonspor'da Covid-19 testi pozitif çıkan futbolcu sayısı 6'ya ulaştı. Test sonuçları pozitif çıkan isimler izolasyon altına alınırken tedavilerine de başlandı.